Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz güzeller güzeli Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem görüntüler getirdim. Beril Pozam ve Ersin Arıcı'nın düğününden e, Gözde Akansu ve Afra Saraçoğlu'nun birbirinden eğlenceli ve renkli paylaşımları geldi. Eğlenceli ve renkli görüntüleri, muhteşem video paylaşımları sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. Dizide e, Abidin ve Suna karakterini canlandıran çiftimizin birbirinden güzel düğün karelerini videolarıma ekleyerek paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını set ekibinden eğlenceli ve renkli görüntüler, muhteşem paylaşımlar gelmeye devam.